Anne, şimdi biz nereye gideceğiz?
Bilmiyorum kızım, babaannene sor.
Şimdi biz evsiz mi kaldık?
Evet. Evsiz kaldık. Hem de kim yüzünden biliyor musun?
Selim.
Bunu bize yapmayacaktın anne.
Ben, ben ne yaptıysam sizin için yaptım.
E ben dedim. Eğer krediyi ödeyemezsek evi elimizden alırlar dedim.
Yavrum, evladım, ben böyle olsun ister miydim?
Hiç boşuna ağlayıp sızlanma anne. Başımıza gelen her şeyin sorumlusu sensin.
İnanamıyorum ya. Gidecek bir evimiz bile yok.
Kendim için değil, sizin için yaptım.
Keşke yapmasaydın. Keşke bıraksaydın da ben hapiste kalsaydım.
Sizin için yaptım.
Sizin için yaptım evladım.
Sizin için.
Kendim için değil. Hepimiz için. Hepimiz için yavrum. Kendim için değil. Hepimiz için, hepimiz için.